Sanayiye gitmekten korkmayın. Çoğu insan sanayiye gitmeye korkuyor ya da çekiniyor diyeyim. Alışık olmadığı için gitmek istemiyor diyeyim. Ama bütün işini sanayide çözersin. Arabada bir sıkıntı varsa o sıkıntıyı bekletmenin alemi yok. Sanayiye gidip yaptıracaksın. Ama bak şu çok önemli. Nereye gittiğini bilmen lazım ve ne yaptıracağını bilmen lazım. Arabanın sıkıntısının ne olduğunu biraz anlayabiliyor olmalısın. Mesela senin arabandan yağ damlıyorsa yağ kütüğün çatlamış olabilir. Oradan başka bir yerden yağ kaçırıyor olabilir. Ya da araban su eksiltiyorsa radyatöründen kaçırıyor olabilir. Devir daimden mesela, mutlaka devir daim bozulur arabalarda. Termostattan kaçırıyor olabilir. Bunları bilmen lazım. Onun dışında yağ suya karışıyorsa mesela yağ soğutucusu patlamış olabilir. Bazı arabalarda yağ soğutucusu yok. Bunları bilmen lazım. Peki bunları nasıl bileceksin? Daha önce bunları yapmadıysan bilemezsin. Arabanda bir uyarı çıktı ya abi. Çok basit. O uyarının fotoğrafını çekiyorsun. İngilizce kullanırsan arabanı daha iyi olur. Çünkü uyarılar da İngilizce olur o zaman. Ben eski arabamda Türkçe kullansam da bir arıza çıktığı zaman arabanın dilini İngilizceye çeviriyordum ki uyarıyı İngilizce göreyim. Ondan sonra o uyarıyı İngilizce şekilde YouTube'a yazıyorsun. Arabanın modeliyle birlikte. Sonra zaten takır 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 her şey çıkıyor sana. YouTube'dan izliyorsun, arıza ne olabilir? Artık ChatGPT de var. Ben YouTube'dan bunu yaparken ChatGPT yoktu. ChatGPT'ye de sorabiliyorsun yine. Diyorsun ki arabamda su eksiltmesi var vesaire vesaire. Diyor ki sana şu parçadan olabilir, bu parçadan olabilir, bu parçadan olabilir. Tamam mı? Sen sanayiye gidip oradaki ustalara ustam bir sıkıntı var ama bilmiyorum bir bakın demekle usta bu arabada su kaçağı var, devir daim veya termostattan olabilir bir bakalım demek çok farklı şeyler. Yani ikisinin arasında dağlar kadar fark var. Birinci nokta bu. Sıkıntının ne olduğunu bileceksin. Bunu anlayabileceksin. Diğer nokta parçalar. Diyelim ki aynı örnekten devam ettik. Devir daim bozulmuş. Sana bir devir daim lazım ya da sana bir radyatör lazım. E sen gidip de işte ustam bana devir daim getir takalım dersen ve o kişi senin tanımadığın biri ise, ilk defa gidiyorsan ya da bir süredir gidiyor olsan da çok senin bilmediğini hissettirdiğin ve kötü niyetli biri ise sana iyi parça vermeyebilir. Ya da iyi parça verse yüksek fiyata verebilir. Her zaman ne olursa olsun kendi parçanı kendin almanı tavsiye ediyorum ben. Karşındaki insanlar iyi insanlar ve tanıdığın insanlar olsa bile. Çünkü bazen mesela konuşuyorsun, ustayla anlaşıyorsun. Boş marka gelsin diyorsun mesela parça. Sonra yok stokta kalmadı, yok şöyle oldu, yok böyle oldu. Araya insanlar girdiği için istediğin parça gelmeyebiliyor.
O yüzden devir daim mi lazım? İnternetten kendin alacaksın ya da gidip parçacıdan kendin alacaksın. Fren diski mi lazım? Kendin alacaksın. Balata mı? Kendin alacaksın. Ustaya gidersin, taktırırsın. Orada da işçilik maliyetini ödersin tabii ki, ustanın hakkı işçilik maliyeti orada da. Bu çok önemli bir şey. Bir, arabanı öğrenmiş oluyorsun. Çıkacak arızaları, çıkmış arızaları öğrenmiş oluyorsun ve araç hakkında bilgi birikimin artmış oluyor. Çünkü bir arabada termostat varsa diğer arabada da termostat var. Elektrikleri hariç tutuyorum. Elektriklerin nasıl çalıştığı hakkında hiçbir fikrim yok. Bilgi birikimin artmış oluyor. Bundan sonraki arabalarında da yaşayacağın sıkıntılar için hazırlıklı olmuş oluyorsun. Artı olarak parçaları gerçek fiyatına almış oluyorsun. Bak dinle. Benim arabamda devri daim sıkıntı yaptı. Orijinal logolu yetkili servis ürünü devri daim on bin T L. Tamam mı? Sanayide rastgele bir yere gidip sormuştum. on yedi bin beş yüz T L demişti orijinal devri daimi. Yan sanayiye Febi markaya on bin demişti. Febi markada internette üç dört bin. Böyle şeyler olabiliyor. E, gittiğin yere dikkat etmen lazım. Zaten oraya bir daha gitmedim, şu anda başka bir yere gidiyorum. Onlara da sadece sormuştum. Sorduktan sonra da mesela internetten ben kendi araştırmamı yapan birisi olduğum için ne yaptım? Hadi görüşürüz eyvallah dedim. Çünkü o fiyatı veren adam zaten düzgün iş yapmaz. <laughs> Bir de hemen hadi görüşürüz eyvallah deyince bu kez adam şunu yaptı bana. Şöyle de böyle de işte e, bin T L arıza tespit ücreti. Ondan almayacağım anladı ya, bir de benden bin T L istiyor. Neyse verdim bin T L'yi, çıktım. Kıssadan hisse. Arabanda bir arıza ışığı yandığı zaman ya da bir yağ eksiltme, su eksiltme gibi bir sorun olduğu zaman YouTube'da ve ChatGPT'de araştır. Gerekli parçalar, muhtemel gerekli parçalar neymiş? Bunları öğren. Örnek, su kaçağında termostat, devir daim, su flanş, hortumlar veya radyatör olabilir. Bunları öğren. Bunların fiyatlarını çıkart. İnternetten bak. Örnek, orijinal parça on bin T L, Swag üç bin T L, Febi dört bin T L, G K altı bin T L gibi. Bunların hepsini bildikten sonra ustaya gidip de ki, usta şundan şundan olabileceğini tahmin ediyorum, bir bakalım. Usta baksın. Desin ki bundan olmuş ya da bu bu iki tane sebebi var. Bunları söylesin. Tamam ustam o zaman de. Sizde şu parça ne kadar, bu parça ne kadar. Ustanın da fiyatlarını al. Senin kendi baktığın parçacıdaki fiyatları al. Hangisi daha uygun fiyat söylediyse oradan parçayı getirt ve parçayı taktırt. Parça takılırken de arabanın başında dur. Eğer böyle çok uzun süren bir gün iki gün arabanın kalmasını gerektiren bir işlem değilse, yarım saat, bir saat, iki saatlik bir işlemse başında dur. Bir çay iç orada. Hem izlersin, öğrenirsin. Hem de işlemin doğru yapıldığından sen de emin olmuş olursun. Senin de için rahat etmiş olur. Sanayi günlükleri bölüm bir bu kadardı. Hiç bilmeyenler için sanayiye gitmeyi anlatıyorum. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.